altıncı sınıf All Star Soru Bankası otuz sekizinci test birinci soru. Başlıyoruz. Dönüştür. Evet, aşağı yukarıda verilen tablo bir arazi ölçülerini birbirine dönüştürmekte kullanılan bir tablodur. Kullanış şekli aşağıda verilmiş. Nasıl yapılmış? Örneğin on iki metrekare. Metrekare yerine on iki yazıyoruz. Neye dönüştüreceğiz? Santimetreye. Santimetre karenin sonuna kadar ne ekliyoruz? sıfır, sıfır, sıfır ekliyoruz. Ve on iki metrekare neymiş? yüz yirmi bin santimetre kareymiş. Buna göre yirmi beş dekametre kare kaç santimetre kareye dönüştürülür? Şimdi bakın, dekametre kare nerede? Burada. Dekametre kareyi yirmi beş dekametre neye çevireceğim? Santimetre kareye. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dekametrenin olduğu yere yirmi beş yazıyorum. İki basamaklı şekilde. Sonra ikişer ikişer her bir şey için, her bir basamak için sıfır ekliyorum. Bu hangi şıkta verilmiş? Hangi şıkta verilmiş? A şıkkında doğru olacak şekilde verilmiş. Diğerlerine baktığımızda dekametreye verilmemiş, dekametreye koyulmamış, dekametreye koyulmamış. İkinci soru. İçinde birçok zararlı madde bulunan pillerin toprağa karışması oldukça tehlikelidir. Bir adet kalem pil dört metrekarelik alanın toprağını tarım, tarım yapılamayacak kadar zehirletmektedir. altı A sınıfındaki öğrenciler atık piller geri gelsin, toprağım kirlenmesin adlı bir proje için yüz altmış dönümlük tarım arazisini kurtaracak kadar pil toplamışlardır. Buna göre kaç adet pil topladıklarını bulalım. Şimdi yüz altmış dönüm kaç metrekaredir? Bir dönüm bin metrekare olduğuna göre yüz altmış dönüm yüz altmış bin metrekaredir. Peki bir pil kaç metrekareyi toparlıyordu, zehirliyordu? dört metrekareyi zehirliyordu. O zaman bunu dörde bölerek böldüm dörde, böldüm dörde, dört yapar. sıfır, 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 sıfır. Geri kalanı aynen yazdık. Ne oldu? kırk bin metre, kırk bin tane kalem pil toplamışlar. Aferin o öğrencilere. Geldik üçüncü soruya. Kızların kitap okuma alışkanlığını desteklemek için odalarına şekildeki gibi, e, kitaplığı yapmak isteyen Caner, yeşil tahtaların uzunluğunu kırk beş santimetre, kırk beşer santimetre olarak hesaplamış. Turuncu e, tahtaların uzunluğunu otuz altı, otuz altı ve pembe tahtanın uzunluğu da yetmiş beş santimetre, yetmiş beş santimetre olarak bulmuştur. Buna göre dikdörtgen şeklini ta-, kitaplığını tamamlamak için kırmızı tahtaların boyunu kaçar santimetre olarak kestirmesi gerekir ya da kesmesi gerekir. Şimdi bakın, bu dikdörtgenin içinde iki tane dik üçgen var mı? Var. Bu dik üçgenlerin yüksekliği ne kadar? otuz altı. Tabanı ne kadar? yetmiş beş. O zaman öncelikle hem buradaki üçgenin, şöyle rengimizi değiştirelim. Buradaki üçgenimizin ya da daha Şöyle göstereyim, doldurayım şurayı. Şuraya baktığımızda bir burada üçgenimiz var. Bir de bunun üstünde aynı üçgenden bir tane daha mevcut. Burada üçgenimiz var. Bu iki üçgenin alanını topladığımızda biz dikdörtgenimizin alanı ne olacak? Eşit olacak. Öyleyse öncelikle iki tane neyim var benim? Üçgenim var. Bu üçgenlerin tabanı ne? yetmiş beş çarpı yüksekliğim ne? otuz altı. Üçgenin alanında ne yapıyorduk? Bir de ikiye bölüyorduk değil mi? O zaman bu ikisini birbirini götürür. yetmiş beş çarpı otuz altı ne yapacak? iki bin yedi yüz santimetre karecik yapacak. Bu, bu dikdörtgenin aynı zamanda alanı. Dikdörtgenin kısa kenarı ne kadar? kırk beş. Uzun kenarını bilmiyorum ben. Onu sormuş zaten bana. O zaman ben iki bin yedi yüzü kırk beşe bölerim. Ne bulurum? altmış santimetre. Bu nedir işte? Bu kırmızının bir kenar uzunluğudur. Çünkü altmış ile kırk beşi çarparsam iki bin yedi yüz olarak aynı alanı bulurum. Cevabımız Bursa. Geldik dördüncü soruya. Kareli zeminde K L uzunluğu sekiz santimetre olarak verilmiştir. K L arası sekiz santimetre ise her bir kare kaçar santimetredir? dört santimetredir. Buna göre A B C'de paralel kenarın alanı ne kadardır? Paralel kenar alanı nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklikle. Şimdi dört, dört, dört. Burası ne yaptı? on iki yaptı. Yüksekliğim iki birim. iki birim neydi? sekiz. Öyleyse alan eşittir on iki çarpı sekizden on iki. Şurayı yanlış yazdık. Hemen silip düzeltelim. Pıt. on iki çarpı sekizden altı, sekiz kere iki on altı. Elde var bir. sekiz kere bir sekiz. Bir de elde dokuz. doksan altı olarak bulmuş oluruz. Beşinci soru. Refik yukarıda birinci durumda verilen üçgenin bazı yerlerini keserek ikinci durumdaki şekli oluşturmuştur. Buna göre Refik'in ikinci durumda oluşturduğu şeklin alanı nedir? Böyle tanımlayamadığımız, direkt belirleyemediğimiz bir şekil olduğunda biz bunu belirlediğimiz, bildiğimiz şekillere çevireceğiz. Örnek verecek olursak şuradan şöyle bir dik üçgen çevirsem bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört çarpı dört bölü iki bir üçgenin alanıdır. Ne yapar? dört kere dört on altı, yarısı sekiz. Yani burasının alanı ne kadarmış? sekiz. Geldik. Şuradan bir tane daha kestim ben. Şimdi şuraya baktığımda ikiye altı. iki çarpı altı bölü ikiden burası ne olacak? altı olacak. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Burası da altı oldu. Geldik buraya. Burada bir dikdörtgen var. Yüksekliği altı. bir, iki, üç, dört. Yatayı da ne? dört. altı çarpı dörtten burası ne yapar? yirmi dört yapar. yirmi dört, altı daha otuz, sekiz daha otuz sekiz. Cevabımız Denizli. Geldik altıncı soruya.
Şekildeki dört karelik alan neymiş? on altı santimetre, on altı birim kareymiş. O zaman bir tanesi nedir bunların? dörttür. Neyin karesi dörttür? Bir karenin alanı bulurken ne yapıyorduk? İlk kenarı çarpıyorduk. Neyin karesi dörttür? ikinin. Ee, ya da on altı neyin karesidir? dördün deyip şu iki birim neymiş? dörtmüş. O zaman bir kareye ne düşer? iki iki düşer. Öncelikle bir karenin kaç birim uzunlukta olduğunu buluruz. Sonra alanların hepsini tek tek ayrı ayrı az önceki soru gibi hesaplayacağız. Böyle parçalara böle böle yapacağız. Üçgenlere, karelere, dikdörtgenlere böle böle. Şimdi bakalım öncelikle en büyük alanın burada neresidir? Şu ortadaki gövde kısmıdır. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birim ne olacak? yirmi santimetre ya da yirmi birim olacak. Burada ne var? on altı birim var. sekiz kare olduğuna göre her kare iki birimdi. Ne yapacak? on altı. on altı çarpı yirmi ne yapar? üç yüz yirmi birim kare yapar. üç yüz yirmi birim kare ortası. Işıklara baktığımda kaç birim karedir demiş. E zaten yüz, iki yüz iki ve üç yüz üç orta kısımdan küçük. Dolayısıyla cevabım ne olacak? Denizli olacak. Diğerlerini tek tek hesaplayarak da ekleyerek bulabiliriz. Ama üç yüzden büyük, üç yüz yirmiden büyük başka şık olmadığı için diğerlerini hesaplamamıza bile gerek kalmadı. Geldik yediye. Paralel kenar şeklindeki bir arazinin üçgensel bölgelerden oluşan dört bölgesinin krokisi yukarıda verilmiştir. Araç park alanının yarısına, yarısına daha ağaçlık alan yapılacaktır. Buna göre araç park alanına belirtilen miktarda ağaçlık alan yapıldıktan sonra toplam kaç metrekare ağaçlık alan olur? Şimdi burası ne? Bir üçgen. Şöyle buradan bir üçgenimiz daha var. Burası da ne olacakmış? Ağaçlandırılacakmış. Burası ne olacak? Tamamı kırk olduğuna göre burası yirmi, yirmi iki parçaya ayrılır mı? Ayrılır. Yüksekliğimiz de elli. Burada bir dik üçgen var. Burada ne var? Aynısından bir tam üçgen var. Bunu da böyle ikiye bölsek alanlarını rahatlıkla bulmuş oluruz. Şimdi bir üçgenin alanı nasıl yapılır? kırk çarpı, öncelikle normal alanımızı bulalım. kırk çarpı elli bölü iki ile bulacağım. Burası ne yapar? ikiye böldüm yirmi. iki kere beş on. iki tane de sıfırım var. bin metrekare burasıymış. Rengimizi değiştirelim yine. bin metrekare burasıymış. Burası ne kadardır? Bunun yarısı kadardır. Burası da ne olacak? beş yüz metrekare olacak. Nasıl yapacağız? yirmi çarpı elli bölü ikiden ikiler gidecek. Eşittir beş yüz metrekare. Şimdi bu ikisini topla dedi. bin beş yüz metrekarelik alan, alan ağaçlandırılacaktır. sekizinci soru. Dikdörtgen şeklindeki arazinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayıdır. Arazinin alanı bir dönüm olduğuna göre A artı B kaç metre olabilir? Şimdi bin, bir dönüm neydi? bin metrekareydi. bin metrekare olduğuna göre benim bin metrekareyi sağlamam lazım. Öyleyse ben binin çarpanlarını bulmam lazım. Çünkü A çarpı B neymiş? bin metrekareymiş. A artı B'yi bize sormuş hangisi olabilir diye. Şimdi Öyle iki sayıyı bulacağım ki e, çarpımları bin olacak. Bunları sırasıyla yapabiliriz ama benim aklıma ilk gelen sayılar yirmi çarpı beş, iki kere beş ne? on, iki tane de sıfır var, bin yapar mı? Yapar. Topladığımızda da yetmiş yapar mı? Evet, olur. Peki hocam bunu nereden bulduk? Tüm çarpanlarını yazmamız mı lazım? Açıkçası tüm çarpanlarını yazarak bulmamız gerekiyor bu tip işlemleri, ancak şıklar çok basit verildiği için ve binin de en kolay çarpımları iki kere beş on olduğundan bu şekilde bulmuş oldum. Dokuzuncu ve testimizin son sorusu. Birinci durumdaki dikdörtgen boy, dikdörtgende boyalı bölmeler kesiliyor. Kesilen üçgensel e, parçalar birleştiriliyor. İkinci durumdaki dikdörtgen elde ediliyor. Birinci durumdaki taralı böl olmayan bölüm A ve B parçalarından oluşmakta olup A yüzeyinin alanı B yüzeyinin alanının üç katıdır. Yani e, burası üç K ise burası K kadarmış. E, buna göre A yüzeyinin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi şu, birincide şu alanla şu alanın farkı ne kadar? Boyanmamış kısım kadar. Doğru mu? Çünkü buradaki parçalar kesildikten sonra birleştirildiğinde bu dikdörtgen oluşuyor. Bu da bir dikdörtgen. Aradaki tek fark A ve B. O zaman ben önce büyüğün alanı hesaplarım. sekiz çarpı on. Bundan e, neydi burası? on yine. dört çarpı onu çıkarırım. seksenden kırkı çıkarırsam ne bulurum? kırk. Yani bu A artı B'nin alanı ne kadarmış? kırk kadarmış. Diyor ki küçük olan büyüğün üçte bir ya da büyük olan A küçüğün üç katıdır diyor. üç kat burada, bir kat da burada. Toplam dört kat mı var? dört kat neye eşitmiş? kırka. O zaman bir kat nedir? on. üç kat nedir? otuzdur. Toplamları kırk yapar. Bize A'yı büyük olanı sorduğu için cevabımız C şıkkıdır. Evet, bir testin daha sonuna geldik. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Esen kalın.